Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi dört Ekim'e e, merhaba dedik. Bakalım neler oldu. Dün yoğun bir gündü. Hamas'la ilgili birçok e, haber ortaya çıktı. Hamas-Türkiye ilişkileri biz de sabah burada değinmiştik biliyorsunuz. İsveç NATO üyeliği ile alakalı gelişme yaşandı. Erdoğan meclise tezkereyi gönderdi. Hemen bakalım. Önce Gazze tabii ki. Acılar devam ediyor. Gazze ile ilgili haberlerde şöyle bir sıkıntı var. Aynı Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi bir yerden sonra kanıksama, bir yerden sonra kabul etme, sayıları, ölen insanları bir istatistik olarak görme. Bu duyarsızlıkla karşı karşıyayız. Yani buna yol açmamak lazım. Her ölen bir kişi, bir aile, bir anne, bir baba, bir çocuk yakınlarımızdan düşünelim. O yüzden bir istatistik olarak görmeye yakında başlayabiliriz. Bu tehlikeye işaret etmek istedim. İsrail'in kara operasyonu ile alakalı haberler var. Bu operasyonun ne zaman olacağı, Amerikalıların kendi hazırlıklarını yapması için İsrail'e dur dedikleri, işte bazı yerlere Patriot füzelerini yerleştirmeleri, takviye kuvvet göndermeleri ve savaşın başka bölgelere yayılmaması için önlem almak için İsrail'e bir dur dedikleri yönelik kulislerde haberler var. Bu arada Hamas dün iki yaşlı e, rehineyi e, Kızılhaç'a teslim etti. Böylece serbest bıraktı. Tabii bu yaşlıları kaçırmış olmaları, hani savaşta kadınlara, çocuklara, yaşlılara dokunulmaz. Bu yaşlıları kaçırmışlar. Bu arada Hamas yayınladığı videoda kendi militanlarının sesini de e, bastırdı tanınmamak için. Çünkü İsrail bu sesten de kimlik tespiti yapıyor. Bu yaşlı iki kişi e, Kızılhaç'a e, teslim edildi. Bunlardan bir tanesinin Gazze'deki çocuklar için hastanelere ilaç için e, kampanya yapan bir gönüllü olduğu daha önce ortaya çıkmıştı. Türkiye Tahran'da bir e, zirveye katıldı. Hakan Fidan'ı görüyorsunuz. Katılanlardan Azerbaycan, Ermenistan, Rusya ve Türkiye ve İran katılmıştı. Yani bir süredir Türkiye bu zirvelerde yama. Yani Hakan Fidan'ı görüyorsunuz. Daha önce de Mısır'da da Erdoğan'ı temsil etmek için gitmişti. Türkiye şu sıralarda biraz düşük vitese gidiyor. Sadece zirvelerde katılımcı. Bu arada zirvede çıkan sonuçlardan bir tanesi de Ermenistan'ın e, Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu kabul ettiği yönünde e, Lavrov bir açıklama yaptı. Ermenistan-Azerbaycan arasında bir barış anlaşması imzalanması için uğraşılıyor. Dünün flash gelişmelerinden bir tanesi Hamas'la ilgiliydi. E, Fehim Taştekin, El Monitör'de çıkan bir haberde gazeteci Fehim Taştekin, Türkiye'nin Hamas yetkililerine nazikçe kapıyı gösterdiğini iddia etmişti. Ve Haniye'nin o e, yedi Ekim'de saldırı başladığı zaman işte ekranda da gördüğünüz şükür namazı kıldığı yerin Türkiye olduğunu iddia etmişti. Buranın Türkiye olup olmadığı Katar mı hala netlik kazanmadı. Çünkü başka İngiliz gazeteleri de Katar olduğunu söylemişti. Ama velhasıl Türkiye'nin Hamas'a bir mesafe koyduğu artık Gitseniz iyi olur e, nevinden bir takım e, temasların olduğu söylendi. Bunu Fahrettin, Fahrettin biliyorsun dezenformasyonla mücadele merkezi diye bir şey kurdu. Yani Türkiye'de kim hangi haltı işliyorsa onunla alakalı bir şey yapıyor. İşte Emine Erdoğan'ın sarayda tasarruf için elma kabuklarını biriktiriyoruz demesi gibi kim en çok yalan haber sunuyorsa o dezenformasyon merkezi kurmuş. Arapça, dikkat çekelim, sadece Arapça bir tweet attılar ve bu haberin temelsiz baştan sona yalan olduğunu söylediler. Burada haberi de üstüne çarpı koymuşlar. Sadece Arapça yayınlamış olmaları da enteresan. Neticede Türkiye ile alakalı güçlü bir iddia var. Gündemde Hamas var. Sadece Arapça, Arap dünyasına yönelik bir tweet attılar. Ne Türkçe ne İngilizce bu konuya dahi değinmediler. Hamas'ın malum şu anki dünyadaki gündemiyle den dolayı, imajından dolayı çok da fazla birlikte görünmek istemiyorlar. İngilizce ve Türkçe yay- yayarak herhalde yayınlayarak daha fazla yayılmasını istemediler gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama e, Türkiye'nin e, daha sonra ortaya çıkan bir şey, bir Hamas yetkilisi bir Rus e, R I A Novosti adlı bir Rus haber ajansına konuşmuş. Söylediği şu: saat onda Türk istihbaratıyla e, bir araya geldik. Bize şunu söylediler: biz e, sizin güvenliğinizi sağlayamayız demişler. Hamas da kendi inisiyatifiyle Türkiye'yi, liderleri Türkiye'yi terk etme kararı almışlar. Yani Türkiye e, MİT yetkilileri Hamas'a şunu söylemiş: biz sizi koruyamayız. Normalde bir ülke kendisi içerisinde bulunan misafirlere, yabancılara her neyse biz sizi koruyamayız demek. E, biz sizi koruyamayızın anlamı buradan gitseniz daha iyi olur demek. Tabii şimdi İsrail'le bir savaşa giriyorsunuz. Bu savaşı Türkiye'den yönetemezsiniz mesajı bu. E, Türkiye'nin çıkarlarına uygun mesaj ama tabii Hamas'la şimdiye kadar böyle ilişkiler kurma, e, Hamas'ın birçok e, derneği var, oluşumu var, organizasyonu var. Hatta Eylül, e, Ağustos ayında bir haber yayınlamışlardı. İşte Mossad Hamas e, oluşumlarını takip etmiş. O Mossad çetesini çökerttiler diye bir haber yapmışlardı. Ama haberin içerisindeki ayrıntılarda Hamas'ın Türkiye'de ne kadar e, faaliyet gösterdiği, örgütlendiği de ortaya çıkmıştı. Velhasıl e, Ankara Hamas'a bir mesaj yollamış. Savaşı buradan yönetemezsin. İkincisi, ben size demiştim ya, Erdoğan dese ki ya İsrail'i bombalarken bana mı sordunuz? Ertesi gün manşetlerde katil Hamas başlıklarıyla çıkar. Benzer bir hadise yaşanmış. E, şu an e, Hamas liderleri e, Katar'da, biliyorsunuz görüntülerde gelmişti. E, İran Dışişleri Bakanı ile Katar'da görüşmüşlerdi. Bu Hamas bilmecesinde henüz e, yeni bilgiden sonra Hamas yetkilisinin Rus haber ajansına konuşup Türkiye sizin güvenliğini sağlayamayız, yani nazikçe burayı terk ettiğini bir hem Fehim Taşçak'ın haberini teyit etmiş oldu hem bunun üzerine Türkiye'den bir açıklama da gelmedi. Pazar günü Erdoğan Haniye ile telefonla konuşmuştu biliyorsunuz. Hakan Fidan'ın temasları vardı. Doğal olarak Hamas bir savaşta Türkiye'yi de kaybetmek istemez. Çünkü Türkiye'de dediğim gibi epey örgütlü Hamas. Hem ayrıca yaralıları Türkiye'de getirip tedavi etmeyle alakalı kurdukları bir düzen de var. Şu aşamada Türkiye karşısına almaz.
Bu mesajdan sonra hemen haberler çıkmamıştı, Türkiye Hamas'ı kovdu diye. Daha sonra kulislere yansımıştı. Görünen o ki Türkiye Hamas'a bir mesafe koydu. Şimdi tabii Erdoğan ilk günlerde attığımız başlıklardan bir tanesi de şuydu. Hamas Erdoğan'ı korkuttu. Bir Hamas'ın o eylemi İsrail'in on bir Eylül olarak nitelendirilmişti. Ki bütün dünya liderleri Amerika, İngiltere gitti. Bütün liderler gidip İsrail'e gidip e, içtima veriyorlar. O yüzden Erdoğan e, zeki bir lider. Gelen büyük dalgayı gördü. Neyle karşı karşıya olduğunu gördü. O yüzden e, bir e, mesafe koydu diyebiliriz. Amerikalıların Türk drone'unu düşürmüş olması, o savaş gemileri gönderip Erdoğan'ın bunların ne işi var dendikten sonra hiç kimsenin onu muhatap almaması. Biden dünyada birçok liderle konuştu. Erdoğan'la konuşmadı. Blinken, e, Amerikan Dışişleri Bakanı, Körfez'de irili ufaklı birçok ülkeyi gezdi. Ama Türkiye ile hiç e, Türkiye uğramadı. E, Hakan Fidan şey demiş, gelecek ama programlar çakışmadı diye. Tabii bunun gerçek olmadığını biliyoruz. O yüzden Erdoğan iyice e, oyun dışında kalmamak adına böyle bir gelişme yaptı. İkincisi Erdoğan e, başka bir gelişme daha var. İsveç'in e, NATO üyeliğine onay vermek üzere meclise gönderdi ama arada A K P'nin bir mitingi var. Onu duyuralım. yirmi sekiz Ekim'de Atatürk Havalimanı'nda büyük bir miting düzenleyecekler. Bu da e, havuzda yer alan e, başlıklardan bir tanesi. Başkan Erdoğan da katılacakmış. E, bu miting e, biliyorsunuz birazcık geri planda durmadan dolayı Erdoğan ve A K P çok eleştiriliyordu. A K P ve A K P ile ilintili bütün e, organizasyonlar çok dikkatli dil kullanıyorlardı. Ağızlarına İsrail'i dahi almıyorlardı. Herhalde bu fark edildi. Atatürk Havalimanı'nda bir miting yapacaklar. Biraz gaz alacaklar. Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleri de katılacak. Hüdapar da katılacak. Hizbullah, İran. Ve bakalım Bahçeli nasıl bir konuşma yapacak. Bu arada bugün grup toplantıları var. Kıl-, Kemal Kılıçdaroğlu, H D P ve M H P Devlet Bahçeli konuşacak. Bakalım onlar Gazze ve İsveç ile ilgili neler söyleyecekler. İsveç'in e, hemen geçelim. Cumhurbaşkanlığı attığı bir tweetle NATO'ya katılım protokolünün Erdoğan tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edildiği duyurulmuştu. E, zaten e, İsveç'le alakalı biliyorsunuz Vilnius'ta, Litvanya Vilnius'ta Temmuz ayında gerçekleşen bir zirvede Erdoğan zaten onay verileceğini açıklamıştı. Hatta o zaman meclis tatildeydi. Ekim ayı geldiğinde tezkereyi göndereceğini söylemişti. Hatta niye bu kadar gecikiyor denmişti. Nitekim ne kadar yirmi dört gün gecikmiş oldu. Erdoğan meclise gönderdi. Daha önce havuza yansıyan bazı manşetleri dinleyelim. Dünden beri epey yine makara konusu. Evet demeyiz. Teröristlere kucak açan İsveç ve Finlandiya NATO kapısı kapandı. İknaya geleceklermiş. Boşuna yorulmasınlar. Müslüman aynı delikten ikiye sokulmaz. Bildiğimiz Erdoğan. Bu arada İsveç, e, malum İsveç'ten bazı iadeler isteniyordu. E, Fakir de onlardan bir tanesi olduğu için epey e, o dönemde röportaj vermiştik. Hem İsveç'teki bütün gazetelere, televizyon, hatta ikinci tura da geçmiştik. Ve yabancı kuruluşlar, işte Wall Street, dünyada aklınıza gelecek bütün kurumlara röportajlar vermiştik. İadesi istenen kişilerden olduğumuz için. Orada söylediğimiz şuydu: bu mesele Türkiye ile Amerika arasında.
Erdoğan'ın şahsi meselesi Halkbank ailesiyle ilgili mesele de var. İşte F on altıda yanında garnitür olarak tartışılıyor. Esas mesele Türkiye ile Amerika arasında. O yüzden mesele İsveç-Türkiye meselesi değil demiştik. Ve Erdoğan'ın çok yakında bu işe onay vereceğini söylemiştik. İsveçli gazeteci meslektaşlarım sordu, nasıl bu kadar emin oluyorsunuz? Yani adamımızı tanıyoruz diyerek cevap veriyorduk. Başka bir başlık, ben olduğum sürece NATO'ya giremezler. Finlandiya Nisan ayında girdi. İsveç de yakında girecek. Şimdi dünden beri bazı tartışma var. Acaba bu mecliste bir kazaya kurban gider mi? Meclisteki sandalye sayısı da şöyle. A K P'nin iki yüz altmış üç ki meclis başkanı iki yüz altmış iki sandalyesi var. M H P'nin elli. E, Finlandiya iki yüz yetmiş altı ile onaylanmıştı. E, bir sorun yaşanır mı? Ben M H P'nin açıkçası bir İsveç uğruna A K P ile ilişkilerini bozacağı bir kriz çıkartacağını zannetmiyorum. A K P'nin içinde e, fireler olabilir mi? bir Mart tezkeresi akla geliyor. Hatırlarsınız Amerikan askerinin konuşlanması ve Türkiye üzerinden operasyonla alakalı bir Mart tezkeresi vardı iki bin üç. O tezkere reddedilmişti ama o zaman farklı bir A K P vardı. Başka güç bileşenleri vardı. Abdullah Gül vardı. Geceleri uyuyamıyorum demişti. Bülent Arınç'ın çok etkili vardı ama artık öyle e, özgül ağırlıklar e, kalmadı. Erdoğan Partisi'ne tamamen e, sahip. E, ben Varank palyaçosu, ben red oyu verecektim, bakalım onu takip edelim nasıl oy kullanacak. Ben çok ciddi bir fire beklemiyorum. Yani İsveç için Türkiye'de bir kriz çıkması, ekonominin daha e, dolara girmesi, İsveç tezkeresi meclise reddedildiği zaman dolar herhalde rekorlardan rekor kırar. O yüzden böyle bir risk alacağını zannetmiyorum. Erdoğan işte Gazze falan konuşurken arada İsveç'i de geçirelim diye düşündüğünü düşünüyorum. Bakalım tekrar sandalye sayılarını gösterelim. M H P elli milletvekili var. Onlar nasıl bir pozisyon alacaklar? H D P'nin e, ben e, NATO'ya bu şeylere karşı ama Finlandiya'da oylamaya katılmamışlardı. Yine aynı şekilde davranacaklarını düşünüyorum. Çünkü İsveç'te güçlü bir Kürt diasporası var. Onları zor durumda bırakmak istemeyecek. Ama diğer Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi, işte Hüdapar gibi partiler, onlar red oyu verecekler. Bu arada C H P Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde İsveç'in NATO üyeliğine sıcak mesajlar vermişti. Şimdi red oyu verecekler mi, vermeyecekler mi? İşte iktidarın ne tavizler verdiğin gibi büyük ihtimalle bugün kürsüde İsveç'e yine e, tükürdüğünü yaladın tarzı şeyler söyleyebilir. Değerli izleyicilerimiz, kapanırken Trump'la kapatalım. Dün Erdoğan'ı, ülkeleri, Viktor Orban'ı hepsini karıştırdı Macaristan. Yani daha önce de Erdoğan'ı aptal olma diye aşağılamıştı. Bu sefer de hangi ülkeyi yönettiğini karıştırdı. Trump'la veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Had a lot of the horrible things. The world is exploding. If you take a look, I mean, the whole world is exploding. You know, I was very honored as a man. Viktor Orban. Did ever anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. And he uh, he's the leader of, right? He's the leader of Turkey. Fronts on both Russia. Fronts had a lot of the